Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber Pazar serimizin dördüncü bölümündeyiz. Sayın dostlar, ben on beşinci günde yeniden sizlere video atacağımı söylemiştim. Premium'un on beşinci gününe geldik. Bu zamana kadar yaptığım her şeyi birazdan sizlerle beraber paylaşacağım. Sonra yine bir hesap kitap yaparız. Sonra finalde neler yapmaya devam edeceğimizi konuşup bir sonraki bölümü sizlerle yedinci gün ve artık e, premium bitişine göre birer hafta arayla, yedişer gün arayla sizlere paylaşıyor olacağım. E, sayın dostlar, battık e, ki nasıl bat? Bayrama girmeden önce ben toplu bir item alıp, daha doğrusu yani paramı kullanıp item alıp bayramda da bu itemleri yüksekten olur, alçaktan olur bir şekilde pazarı tutmak istedim. Şimdi pazarı tutmak istediğim için ve şunu düşünüyordum aklımda. Misafirim gelecekti. Zaten çok ilgilenemeyecektim. Yani tek bir item veya çok satılmayan bir item alınabilir. Alındığı zaman da pazarda kalabilir diye düşünüyordum. Fakat e, bir item geldi ki elime, elimde patladı. Yaklaşık sekiz gün diyebilir miyiz? Geçen hafta Perşembe yedi gün. yedi gündür sayın dostlar pazarda duruyor ve aldığım fiyata satmaya çalışıyorum. Yine de satamıyorum. Çünkü büyük bir acemilik yaptık. Yapmış olduğumuz acemilik artı altı bir item aldık. Zaten şu anda görünüyor. Artı altı itemler aldık ve bu itemlerin artı yedi fiyatlarına dahi bakmadık. Bayramdan önceki gün veya bayramın birinci günü itemlerin fiyatlarını çok absürt fiyatlara koymuşlar. Bu sel bakacağım diye buyları olmadığı için sel fiyatına göre ben hesap yapıp bir fiyat belirledim ve bu itemleri bana bir pazarcı sattı. Ben onun pazarcı olduğunu ne yazık ki geç anladım, geç fark ettim. Elinde patlayan itemi başka bir pazarcıya iteleme işi arkadaşlar. Bu bize bir ders oldu. Hangi item alınır, hangi item alınmaz, neye bakılmalı? Tamam, price'ı inceliyoruz. Price'ı açıyoruz. beş tane data veriyor bize. Ama bu data, datalar da ne yazık ki insanı şaşırtabiliyor. Çünkü en son satılan itemin sell fiyatına göre yine bir data çıkıyor ortaya, bir veri çıkıyor ortaya. Şimdi günün sonunda yapmış olduğumuz işlem, bu ayakkabıyı dört yüz elliye, bu ayakkabıyı da elli beşe aldık. Şu anda pazarımda bu ayakkabı Dragon Bot dört yüz yetmişe duruyor. Hani vergisi kaçar ıvırı zıvırı satmaya çalışıyorum. Yani pazarcılara soruyorum, iki yüz elli M diyen var, üç yüz seksen vereyim diyen var. Ha, ben dört yüz elli verdim buna. İkisine dört yüz kırk verelim diyen oldu. Vermek istemedim. Ya altmışa koydum, elli beşe aldım ve bu fiyat çok fazla. Bu normalde şu an elli dörde elli ikiye konuyor pazara. Ha, bu item standart zaten. Bunu al sat yaptığım bir item. Ama sayın dostlar şimdi size göstereyim. Bu item neden çok absürt ve mantıksız? Birincisi zaten e, bu Seventh Armor dediğimiz e, sonradan gelen mitril zımbırtıları kolay kolay gitmiyor. Herkes tercih etmiyor. Edenler de bunun artı altısı, artı altı set yapanlar da vardı. Ama şöyle bir olay var. Dragon Scale bot yazalım. E yazalım. Şimdi arkadaşlar artı biri tamam bu fiyat aralığında. Artı altısı dört yüz yetmiş M, artı yedisi altı yüz yetmiş beş M. Bugün resten sonraki gün, yani resin günü bugün sabah açıldı sunucu. dokuz G B mesela o sabah açan açı, sunucu açılır açılmaz koyan adam. Bu adam e, aynı benim gibi belki de bekletiyor.
Çünkü ben de günlerce beş yüz otuz M'den koydum o itemi. Yani bu dört yüz yetmişlerde ama göreceksiniz beş yüz otuza seli vardı bunun. Şimdi adamlar diyor ki kral beş G B'ye alalım da bunun artı yedisini adamlar altı yüz otuz M'e koyuyordu. Bu, yani yüz otuz M farkla neden bir aşağıya item alayım? Ben bunu Trina ile atsam kar etmiyorum lan, otuz M kar edeceğim diye ben niye bu riske gireyim? Basacak olan da kullanacak olan da diyor ki ya dişimi sıkarım artı yedisini alırım. Bakmadım artı yedisine ve bütün pazarcılarla konuştuğumda bana artı yedisinden emsal verdiler. Bu bizim acemiliğimize denk geldi. Bu ne yazık ki bizim bilmediğimiz bir konuya denk geldi. O yüzden elimizde bu item patladı. Olabildiğince düşük fiyatlara satıp paramı geri alıp ben tekrardan pazara dönmek istiyorum. Çünkü benim şu andaki düşük olan bütçemi tamamen kitlemiş durumda. Normalde üç tane Raptor alacağıma bir tane Raptor alıyorum. Veya Enion Bow, unique itemler toplayacağıma artı yedi İ B almak zorunda kalıyorum ve karım da çok düşüyor. Oyun niye böyle oldu? Arada oyun yapıyor bunu. Ben bunu düzelteyim. Şimdi o zaman madem oyun böyle olmuşken lafı daha uzatmayalım. Finalde de konuşacağız zaten. Şimdi ben sizlere yapmış olduğum al satlar ve şu lanet itemi elime aldığım, çantama koydum ana doğru götüreyim. İyi seyirler diliyorum. Şöyle de bir like atmayı unutmayın. Pazarcılıkta ikinci haftamız. İki haftada bakalım neler yaptık. Zarar ettik. Bu item satıldığında eksi yazacak. Ama yapacak bir şey yok. Öğreniyoruz, görüyoruz. Elite doğru yolculuğumuz devam ediyor sayın dostlar. Videoyu beğen, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız çok önemli. Benim hala daha fark etmediğim ve sizin bildiğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere. Arkadaşlar yetmiş dört M'e bir tane İ B yedi alıyoruz. Bu sefer ucuza kapattık İ B'yi. Arkadaşlar yedi Raptor alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar Raptor'u aldım, pazara koyar koymaz gitti. <clears throat> En ucuza ben koymuştum. Ee, yüz yedi buçuğa koymuştum. E, düzeltiyorum, yüz sekiz buçuğa koymuştum. yüz altı buçuk buradan geldi. Saniyesinde gitti item. Raptor. doksan beşe mi alırız? Konuşmadık bile. doksan beşe yapıştırdık. Hayırlı olsun. İtemimizi aldıktan hemen sonra yan çara aktarmak için baktım ki Enion Bow satılmış. iki yüz on dokuz M'e koymuştuk arkadaşlar bu itemi. iki yüz on üç buçuk gibi bir para gelmiş. Arkadaşlar selamlar. Şimdi bütün pazardaki her şeyi sattık. Bir tane Raptor, iki tane Iron Bow'umuz vardı. Iron Bow'ların birini yetmiş sekizden almıştık. O satılmamıştı. Bugün de bir tane yetmiş dörde almış olmam gerekiyor. yetmiş beş lira olabilir, hatırlamıyorum. Bunları seksen ikiden sattık. Bize net getirisi doksan, yetmiş dokuz buçuk. doksan beşten de bir, bir adet Raptor almıştık. Aslında gün içinde iki tane aldık ama en sona kalan bu.
Onu da yüz on dokuza koydum. yüz on altı buçuk da oradan gelmiş. Toplam paramız ise arkadaşlar altı yüz kırk M paramız oldu. Bir çarı premium aldığım için de bir adet de Trina var. Bunlar kâra sayılmaz ama dediğim gibi gayet güzel gidiyor. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar Rap bir I B alıyorum. yetmiş M'e. R bir. Oğlum niye sarı yazıyor böyle? Sen de bezoar veriyor. Oğlum kandırılmıyoruz değil mi? Rap bir I B hayırlı olsun. on spot artı altı. elli beş M alalım, hayırlı olsun. Aynı arkadaştan bir de Dragon Scale Bot alıyorum. dört yüz elli M'e. dört yüz elli M artı altı Dragon Bot. Arkadaşlar selamlar. Şimdi bütün itemleri aldık, pazara koyduk. Üzerimde bir altmış beş M para kaldı. O parayı alacak bir şey bulamadım. yetmiş ikiye koyduk. Dragon Bot'u da dört yüz elliye aldık. beş yüz yirmiye koyduk. Iron Bow'u yetmişe aldık. seksen bire koyduk. Premium'da gelen Trina doksan altı M olmuş. Bunlar çok hızlı gitmiyor ama bunlar artı altı olduğu için belki upgrade'çiler alır. Hayırlısı. Bir kere ben bu mitril almıştım. Öyle bana beni bir on gün kadar bekletmişti. İnşallah bunlar da o kadar bekletmez. Bu belki şey olur ama hayırlısı diyelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bir tane artı bir mitril helmet alıyorum. elli beş M'e. Seli yetmiş M buyu yok. Mitrillere daldık, bakalım inşallah bizi üzmez diyorum. Trade'e bastım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar selamlar. Az önce mitril helmet aldık elli beş M'e. <clears throat> altmış sekiz dokuz yüze koyduk. E, ayaklıkla aynı fiyata koydum. altmış altı dokuz yüz gelmiş. Devam. Selamlar arkadaşlar. Bir adet E E alıyoruz. Artı sıfır.
Niye?
Arkadaşlar selam. Şimdi bu küçük Barış'tan bir adet çıtın pantolon alıyoruz. Kendisi beni kandırdı ve kazıkladı, dolandırdı. Arkadaşla ticaret yaptık, gene kandırıldık. yirmi M satıcı sistemi on yedi M alıyoruz. Küçük Barış'ıma hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler Barış.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Barış. Beni telefonları hep uyandırdığın için sabahın köründe çok bir aciliyeti varmış gibi. Çok, çok sağ ol.
Sabahın körü diyorsun da.
Sa- saat bir ama ben saat ikide yattım, ne yapacağız?
Saat bir.
Hatta dörtte yattım lan, ne ikisi. Neyse, neyse kanala attığım videoyu beğenmeyi unutma Barış'cığım.
Yorum bile yaptım
Lütfen yorum da yap. LOL videosu attık. Arkadaşlar selam. Barto'dan aldığımız Rogue Çıt'ın yirmi bir M'den satıldı. yirmi dört yüz gibi bir para gelmiş. Eagle Eye satıldı. iki yüz on iki buçuğa aldık diye hatırlıyorum. Toplamda gelen nakit iki yüz on buçuk M.
Yüksek fiyatlı itemlerdeki vergi ve kesmem gereken, almam gereken fiyatları iyi ayarlayamadığım için ve de bayramda item aldığım için piyasanın bir anda fırladığı acemiliğimizden zarar ettik. Ve bu zararların en küçüğü, asıl zararlar şu an pazarımda yatan itemler. Bakalım neler olacak. En azından iki emlik bir zarar. Başka bir itemden çıkartırız, problem değil ama şu iki ayaklıktan bakalım neler olacak, göreceğiz. Arkadaşlar selamlar. yüz dörde Raptor artı yedi alıyoruz. Eyvallah. Kral. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Sizlerle beraber yapmış olduğumuz tüm ticaretleri görmüş olduk. Şimdi aldığımız bir Raptor vardı yüz dört M'e. E, o da herhalde yüz on beş veya yüz on altı gibi bir fiyata gitti. Gelen nakit e, yüz on üç M nakit geldi üstümüze. Buradan da bir dokuz M kadar kar ettik. Şimdi gel gelelim diğer itemlere. Hala pazarda duruyorlar. dört yüz altmış altılara kadar düştüm. Artık satılsın istiyorum çünkü bunun gelecek olan parasıyla gerçekten daha çok item alıp, hani bu vakit kaybettik zaten. Bu itemin bana en az bir G B'den fazla bir hasarı var. Yani bu dört beş gün içinde daha fazla item alıp, yani o kadar çok item kaçırdım ki daha çok item alıp daha çok böyle beş, on, beş, on yani aldığımız her itemden de Allah'a şükür bir on M, on beş M, dokuz M e, kar ettik. Eagle Eye'dan kar edemedik. Eagle Eye'da gerçekten ama aldığım zaman iki yüz kırklardan gidiyordu. İtemi iki yüz on dokuz gibi bir paraya sattım ya da iki yüz on yediye sattım. Hatırlamıyorum. Videoda editlerken zaten e, unutuyorum çoğu şeyi. Arka arkaya bir sürü şey yapıyorum ama videoda siz göreceksiniz. E, satılsın istiyoruz. Bakalım ne olacak. Şöyle bir güncel fiyatına da tekrardan bakalım. Ben en dip fiyattan koyuyorum sürekli olarak. Dragon, o kadar çok arattım ki şu lanet itemi. Durmadan da K S yiyorum. Ha, bir tek benimki kaldı yani. Ya bu adam satmış olamaz bu itemi mesela. Kriz geçiririm. Yani üç dört M üstündeydi benimkinin. Ben düşürüyorum, o düşürüyor. Ben düşürüyorum, o düşürüyor. Bazen pazardan da çekiyorlar. Yani tek artı altı bu var. Umarım çekerler arkadaşlar. Şu an artı yedi fiyatları da yüksek olduğu için şunun alınma ihtimali var. Ha, dört yüz altmış altı M'den ne kadar vergi kesecek? Ee, beş G B desek üç M'den on beş M mi? Biraz altında on beş M'i çık. Zaten aynı hesaba gelecek. Yani şuradan bir iki M kar etmiş olacağım. Belki arttırırım fiyatı şimdi yatmadan. Yine dört yüz yetmişlere falan çekebilirim. Yani bilmiyorum, satılsın da artık kaçı gidiyorsa gitsin. Yapacak bir şey yok. Ee, bir diğer itemimizi de şöyle tıklanıyor mu benim çara? Bunu zaten bu fiyata fixledim. Gider gitmez. Ben bunu ay sonunda gitmezse de basarım. Artı yediye sallarım. Artık o kadarına takılmayacağım. Dursun pazarda. Zararı yok. elli M'in zararı yok ama dört yüz elli M'in bana zararı çok. Peki ne yapacağız? Şimdi yedi gün sonra size tekrardan video yayınlayacağım. Bu videoda yapmak istediğim şu. Tüm video boyunca karı getiren şey artı yedi Raptor, ne bileyim artı yedi İ B. İ B'lerden çok kar etmiyoruz ama artı yedi Raptor abi. Artı yedi Raptor'dan golü sürekli vurduk. Gene alttan yakalarız. Artı basanları buluruz. Alırız. Yani bir sıkıntı yok. Ama ben iki çarla buyu açmak istiyorum. Elimdeki tüm parayı bitirip şöyle bir iki çarla ben buyu açmak istiyorum. Artı altısı artı yedisi şöyle ben de burayı bir dizilmek istiyorum. Bir de bunu deneyelim. Yani bu son on dört günde eğer bu itemler satılmayı başarırsa burayı deneyebiliriz. Bence karı çok yüksek. Yani keşke daha çok param olsa üç tane dört tane çar koysam buraya. Ama burada bana birazcık gözüme hoş geldi.
Artı altı unique de alabiliriz. Hani bu Spear of Murky'ler bir G B mi? yüz yirmi beşe. Belki şu bilmiyorum çok satılır mı ama ya şunlar çıtır çerez gibi gidiyor arkadaşlar. Şu item de gidiyor. Bu zaten gidiyor. Alıp basıyorlar. on numara item. Bunların bu fiyatları da güzel. Buradan bir şeyler yapabiliriz. Bu arada güncellemeden sonra bakın şey olmuş. Değişmiş bu item basma şeyleri. Morumsu bir renk vardı. Bunu değiştirmişler. Göze bir garip geliyor. Alışkın değilim ben bu şey temaya. Ama bakalım. Daha da uzatmayayım lafı. Bugünlük videomuz bu kadar. Sayın dostlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi çok hata yaptık ama neresinden dönerse kârdır. Bu itemi elimizden çıkartıp hemen şuraya doğru gitmek istiyorum. Bir yandan da aynı bilgisayar başında olduğum süreçte kesinlikle e, alttan basılan itemleri takip edip aynı şekilde almayı planlıyorum. Güzel bir getirisi oldu. Onun dışında yatacağım zaman da üç tane bilgisayarım var. Laptopları açıp kasayı bırakacağım. Laptopları uzaktan erişimle kontrol edebiliyorum. Kasayı edemiyorum. O ekstra bir şey de kurmak istemiyorum. İş yerindeyken vesaire bakarım ederim. Bu şekilde iki çarında premium'u varken kullanalım diyorum. Hayırlısı, bakalım neler olacak. Artık on dördüncü günden on beşte on dörde düştü. on dördüncü günden yedinci güne arkadaşlar görüşmek üzere. Videoları like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.